Hanımlar beyler, bugünkü konumuz periyodik tablo. Periyodik tablo ile ilgili öncelikle genel bilgiler vermek gerekiyor. Eski periyodik tablo atom ağırlığı artışına göre hazırlanmıştır. Yeni periyodik tablo ise Moseleyin önerisiyle atom numarası artışına göre hazırlanmıştır. Modern periyodik tabloda 7 tane yatay sütun vardır. Yatay sütunlara periyot denir. 18 tane de düşey sütun vardır. Bunlara ise grup denmektedir. Modern periyodik tabloda benzer özellik gösteren atomlar alt alta gelmiştir. Yani benzer özellikler sadece ve sadece gruplarda vardır. Birinci periyotta 2 element, ikinci ve üçüncü periyotta 8'er element, dördüncü ve beşinci periyotta 18'er element, 6. ve 7. periyotta ise 32'şer element bulunmaktadır. Bloklar. Periyodik tabloda 4 tane blok vardır. Bu bloklar S, P, D ve F bloklarıdır. Öncelikle elementimizin hangi blokta olduğunu bilmek istiyorsak elektron dizilişini yapıyoruz. Bu diziliş hangi orbitalle bitiyorsa bizim elementimiz o orbitalin o bloğuna aittir. S ve P bloğu A grubudur. Burası mesela S grubu A bloğudur. Burası da P bloğu, orası da A grubudur. Şöyle bir durum var. S 2 tane elektron alır. Dolayısıyla S bloğunda 2 tane grup vardır. P ise 6 tane elektron alır. Dolayısıyla P bloğunda ise 6 tane grup vardır. Dolayısıyla S'de 2 grup var. P'de 6 grup var. Bunlar A grubu. Toplamda 8 A grubu vardır. D bloğunda ise B grubu olarak tanımlanmaktadır. Burası B bloğu. D 10 tane elektron alır. Dolayısıyla D bloğunda 10 tane grup vardır. Burada ise 10 tane B grubu bulunmaktadır. Şimdi burada önemli bir bilgi var. S bloğunda hidrojen ve helyum hariç gerisi metaldir. P bloğuna geldiğimizde P blok karma karışık kozmopolitik bir yapıya sahiptir. Hem metal hem ametal hem yarı metal hem de soy gazlar bu blokta bulunmaktadır. D bloğuna geldiğimizde D bloğunun hepsi metaldir. Bu yüzden bu bloğa biz geçiş metalleri de demekteyiz. F bloğuna ise iç geçiş elementleri denmektedir. Şimdi yan taraftaki şekle, tabloya bakalım. Burası bizim için oldukça önemli. Şimdi diyor ki S bloğu sadece birinci periyottan itibaren başlar ve bütün periyotlarda vardır. Gerçekten de S bloğuna baktığınızda S bloğu birinci periyottan başlar, 7. periyoda kadar vardır.
Devam edelim P bloğuna. P bloğu birinci periyotta yoktur. Ancak ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci periyotlarda vardır. D bloğuna baktığınızda birinci, ikinci, üçüncü periyotta yoktur. Ancak dördüncü periyotta vardır. Beşinci periyotta, altıncı periyotta ve yedinci periyotta mevcuttur. F bloğu ise 1, 2, 3, 4, 5'te yoktur. 6. periyotta vardır. Bir de 7. periyotta mevcuttur. Değerlilik elektron sayısı. Bir atomun son katmanında bulunan elektron sayısına değerlilik elektron sayısı denmektedir. Unutmayın, bir atomun son katmanında bulunan elektron sayısı değerlilik elektron sayısıdır. Değerlilik elektron sayısı grup numarasıdır aynı zamanda. Eğer dizilişimiz S ile bitiyorsa bizim değerlilik elektron sayımız burada des yazıyor. En son S'deki elektron sayısına eşittir. Eğer dizilişimiz P ile bitiyorsa değerlilik elektron sayısı en son S'deki elektronlarla en son P'deki elektronların toplamıdır. Eğer dizilişimiz D ile bitiyorsa o zaman değerlilik elektron sayımız en son S ile en son D'deki elektronların toplamına eşittir. Şimdi değerlilik elektron sayısı ile ilgili bir örnek bakalım. X'in değerlilik elektron sayısı nedir? X'in elektron dizilişi yaparsak arkadaşlar 4s2 ile bitiyor. Fark ettiyseniz dizilişimiz S ile bitiyor. En son S'de 2 tane elektron var. Dolayısıyla bunun değerlilik elektron sayısı 2 olacaktır. Y'nin elektron dizilişi ise devam ediyoruz. 4s2, 3d, 10, 4p3 ile bitiyor. Dizilişimiz P ile bitiyorsa o zaman en son S ile en son P'deki elektronları topluyoruz. En son S'de ve en son P'de toplam 5 tane elektron mevcuttur. Demek ki Y'nin de değerlilik elektron sayısı 5'miş. Z'ye bakalım. Z'nin elektron dizilişi yapıldığında 4S2, 3D, 4 ile bitiyor. Hatırladığınız üzere değerlilik elektron sayısı 24 ve 29 olduğunda şunu yapıyoruz. S'deki bir elektronu D'ye kaydırıyoruz. Dizilişimiz S ve D ile bitiyor. Dolayısıyla en son S'de 1 elektron, en son D'de de 5 elektron. Topladığımız zaman 6 tane değerlilik elektronu vardır. T'ye gelelim. T'nin 30 tane elektronu var. Bunun elektron dizilişi yapıldığında 4S2, 3D, 10 ile bitiyor. En son S'de 2, en son D'de 10 elektron var. Toplam 12 tane elektron vardır. Şöyle bir durum var. Değerlilik elektron sayısı 10'u geçtiğinde 10 çıkartılır. Dolayısıyla 2 olmaktadır.
Periyodik tabloda yer bulma. Öncelikle periyodik tabloda yer bulmak istiyorsak kesinlikle iyon haline bakmayacağız. Direkt proton sayısına bakmak daha doğru olur. Öncelikle proton sayısına bakıyoruz. Proton sayısına bakarak elektron dizilişini sağlıyoruz. Dizilişimizdeki en büyük baş kuant sayısı periyodu verir. Dizilişteki değerlilik elektron sayısı ise grubu verir. Burada helyuma ve B gruplarına dikkat edeceğiz. S ve P ile bitenler A grubu, D ile bitenler ise B grubudur. Bakın bunu tekrar yazalım. S ve P ile bitenler A grubu, D ile bitenler ise B grubudur. Şimdi yer bulma ile ilgili şu soruyu yapalım. Bunun dizilişi ne ile bitiyor? 16 tane elektron var. 1S isterseniz yazalım açık bir şekilde. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P4. Görüldüğü üzere burada baş kuant sayılarına bakıldığı zaman 1, 1, 2, 2, 3, 3. Burada en büyük sayı 3'tür. Dolayısıyla bu arkadaşımız 3. periyottur. Dizilişimiz P ile bitmiş. En son S'de ve en son P'de toplamda 6 elektron var. 6 P ile bittiği için de A grubu olacaktır. 3. periyot 6A grubu. Şimdi buna bakalım. Bunu kısaltarak yazalım. Argon diyelim. Argon 18 diyelim. Sonra da 4S2. Burada en büyük baş kuant sayısı 4'tür. Dolayısıyla 4. periyot olacaktır. Dizilişimiz S ile bitiyor. En son S'de 2 elektron var. 2 S ile bittiği için de A grubu 4. periyot 2A grubu. Şimdi titanyuma bakalım. Titanyum yine 18, argona 18'e göre dizilişini yapalım. 4S2 3D2'dir. Burada en büyük baş kuant sayısı 4 mü 3 mü? Tabii ki 4. Bu 4. periyot elementidir. Dizilişimiz D ile bitiyor. En son D'deki elektronla en son S'deki elektronu topluyorsunuz. 4 oluyor. Dizilişimiz D ile bittiği için B grubu oluyor. 4. periyot 4B grubu. Bakıra dikkat. Bakır şöyle. Argon 18 diyorum. Devam ediyoruz. 4S2 3D9. Dizilişimiz 29'da dikkat edin. 4S'deki bir elektronu D'ye kaydırıyoruz. Burası 4S 1'e. Burası da 3D 10'a çıkıyor.
Burada en büyük baş kuan sayısı 4 mü 3 mü? 4, 4. periyot. Peki en son değerlilik elektronlarına bakalım. Dizilişimiz D ile bitiyor. En son D ve en son S'de toplam 11 tane elektron vardır. Elektron toplamı 10'u geçtiği zaman 10 çıkartıyoruz. 1 oluyor. D ile bittiği için de B grubu oluyor. 4. periyot 1B. Son olarak arseniğe bakalım. Gene argona göre 18'i yazalım. 4S2, 3D, 10, 4P3. Görüldüğü üzere 4, 3, 4. Burada en büyük baş kuan sayısı 4. Dolayısıyla 4. periyot olacaktır. Dizilişimiz P ile bitmiş. En son S ve en son P'deki elektronu topluyoruz. 5 oluyor. P'de bittiği için de A oluyor. Dolayısıyla 4. periyot 5A grubu olmuş oluyor. İyon, kovalent ve Van der Waals bağ uzunluğu, buraya dikkat. İki atom arası mesafe çekirdeklerinden başlar. Yani siz iki elektron arasındaki uzunluğu hesaplarken en son katmanlarından değil de çekirdeklerinden hesaplayacaksınız. Bakın burada iki tane atom görüyorsunuz. Bu ikisinin arasındaki mesafe çekirdeklerden başlar. Elektron veren atomun hacmi küçülür. Elektron başına düşen çekim gücü artar. Bakın bu cümle önemli. Bir atom elektron verirse o atomun hacmi küçülecektir. Elektron başına düşen çekim gücü ise artacaktır. Aslında şöyle bir şey düşünün. Çekirdeğin çekim gücü asla değişmez. Ancak elektron sayısı azaldığında çekirdeğin çekim gücü elektron başına düşen miktarında bir artış olur. Elektron alan bir atomun hacmi büyür, elektron başına düşen çekim gücü azalır. Şimdi iyonik bağın uzunluğundan bahsedelim. İyonik bağın uzunluğu katyon ve anyon yarıçaplarının toplamıdır. Şimdi burada sarı renkli olan katyon, mavi renkli olan ise anyondur. Bu yapı katyon ve anyon birbirini çekiyor, ikisi birbirine temas ediyor. O zaman bu aradaki bunların arasındaki çekirdek mesafeleri katyonun yarıçapı R1, anyonun yarıçapı R2'dir. Dolayısıyla bu ikisinin bağ uzunluğu R1 artı R2'dir. Yani iyonik bağın uzunluğu katyonun R1, anyonun da R2 yarıçaplarının toplamıdır. Şimdi H2, O2, N2, F2, Cl2, Br2 gibi atomlar diatomik yapılıdır. Yani iki atomlu yapılardır. Bu yapılar arasında kovalent bağ vardır. Hidrojenle hidrojen arasında, oksijenle oksijen, azotla azot, florla flor, klorla klor, bromla brom arasında kovalent bağ vardır.
Şimdi kovalent bağda elektronlar ortaklaşa kullanılır. Mesela burada bromla brom arasında ortaklaşılmış bir elektron bölgesi var. Şimdi kovalent bağın uzunluğu bu kırmızı çizgiyle gösteriliyor. Peki kırmızı çizgi soldaki bromun yarıçapı R1, sağdaki bromun yarıçapı da R1. İkisinin toplamı kadar mıdır? Hayır, çünkü burada kesişim bölgesi var. Dolayısıyla R1 artı R1 olmaz. Kovalent bağın uzunluğu R1 ve R1'in toplamından küçüktür. Moleküler yapılarda Van der Waals bağından bahsedilir. Moleküler yapılar arasındaki mesafeye Van der Waals bağ uzunluğu denir. Şimdi bakın. Burada oksijen oksijen molekülü var. Altında ise brom brom molekülü var. Şimdi oksijen molekülü ile brom molekülü arasındaki mesafe mavi çizgi midir, kırmızı çizgi midir? Tabii ki kırmızı çizgidir. Peki kırmızı çizginin boyu ne kadar? R1 ile R2'nin toplamı kadardır. Burada mavi çizgi kovalent bağ uzunluğudur. R1 artı R2'den küçüktür. Kırmızı çizgi ise Van der Waals bağıdır. O ise R1 ile R2'nin toplamıdır. Unutmayın, oksijen molekülü ile brom molekülü arasındaki mesafe bu kırmızı çizgidir. R1 ile R2'nin toplamıdır. 8A grup elementleri arasında Van der Waals bağı vardır. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bu helyum atomu olsun. Bu da helyum atomu olsun. Helyum atomunun ortasından helyum atomunun ortasına böyle bir çizgi çekelim. İşte bu çizgi Van der Waals bağıdır. Periyodik tabloda bazı özellikler tekrarlanır. Şimdi gelin bunları anlatalım. Atom hacmi. Atomda katman sayısı artarsa atomun hacmi artar. Unutmayın, katman sayısı arttıkça bir katman, iki katman, üç katman, katman sayısı arttıkça atomun hacmi artıyor. Şimdi buna örneklendirelim. Magnezyumun 12 tane elektronu vardır. Katman dizilimi 2, 8, 2'dir. 3 katmanı mevcuttur. Kalsiyumun ise 20 elektronu vardır. 2, 8, 8, 2'dir. Onun da 4 katmanı vardır. 4 katmanı olan kalsiyum 3 katmanı olan magnezyumdan daha büyük hacme sahiptir. Eğer katman sayısı aynıysa o zaman proton sayısına bakıyoruz.
Şimdi buna bir örnek verelim. Magnezyumun 12 elektronu var, 2, 8, 2, 3 katmanlı. Alüminyumun 13 elektronu var, 2, 8, 3, o da 3 katmanlı. Eğer katman sayısı aynıysa o takdirde proton sayısına bakıyoruz. Proton sayısı fazla olanın hacmi az, proton sayısı az olanın hacmi çok olur. İsterseniz az olana bakalım. Magnezyumun 12, alüminyumun 13. Hangisinin az? Magnezyumun az. Az protonu olan daha büyük hacme sahiptir. Periyodik tabloda bunu görelim. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gidildikçe, bilindiği üzere atom numarası artar. Proton sayısı artar. Şimdi proton sayısı arttığı için çekim gücü de artar. Dolayısıyla atomun hacmi azalır. Şimdi bu tablodaki örneklere baktığınız zaman hepsi soldan sağa doğru gidildikçe küçülüyor. Bu küçülmenin nedeni proton sayısının artmasıdır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe hepsine bakın. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atomun hacmi büyüyor. Bunun da nedeni katman sayısının artışıdır. Şimdi diğer konumuz iyonlaşma enerjisi. 2. Öncelikle gaz halde bulunan bir elemente elektron koparmak istiyoruz. Biz bir elementten elektron koparmak istiyoruz. Element durduk yere elektronunu vermez. Biz ne yapmak zorundayız? Elektronu koparabilmek için yeteri miktarda enerji veriyoruz. İşte biz bu verdiğimiz enerjiye iyonlaşma enerjisi demekteyiz. Peki kopan elektron atomun neresinden? Mesela burada bir örneğe bakalım. 2, 8, 1. Bu elektron hangisi olacak? Tabii ki çekirdeğe en uzak olan elektron kopar. Neden? En uzak elektronun çekim gücü azdır. Üçüncüsüne bakalım. Son katmanda elektron biterse o zaman iç katmanlardaki elektron kopmaya başlar. Eğer son katmanda elektron biterse o zaman iç katmandaki elektronlar kopmaya başlar. Ancak bu durumda çekirdeğe yaklaşmış oluruz. Çekirdeğe yaklaşmış olduğumuz için de koparmak daha çok zorlaşır. Çünkü çekim gücü artmış oluyor. Çekim gücü arttığı için bu durumda en son kopan elektrona göre 3 katından daha fazla enerji vermek gerekmektedir. Şimdi bunu bir animasyonla canlandıralım. Şimdi burada ilk kopacak elektron son katmandaki elektrondur. Ver enerjiyi. Enerjiyi verdik. Bu verdiğimiz enerji birinci elektronu kopardı. O kopan elektron son katmandadır. İkinci enerjiyi verdik. Son katmanda elektron kalmadığı için artık iç katmandan bir elektron koptu. Bir elektron koparmak için biraz daha enerji verdim. Üçüncü elektron koptu. Burada unutmayın, İkinci enerji birinci enerjiden 3 kat daha fazladır. 3 katından daha büyüktür. Neden? Çünkü çekirdeğe yaklaştık. Şimdi burada 3 katı nerede? Öncelikle bunu bulalım. 520'den buna fırlamış. Kaç katından fazla? 3 katından fazla. Demek ki bunun son katmanında, demek ki mesela bunun son katmanında kaç elektron var? 1 elektron var. Peki burada 3 katından fazla artış nerede var? Burada yok. Burada yok. Buradan buraya geçiş de var. Demek ki son katmanda kaç tane elektron var? Son katmanda 2 tane elektron var. Peki 3 katından fazla artış nerede var? Burada var. Bak. Buradan buraya, buradan buraya. Asıl artış buradan buraya geçişte. Demek ki bunun da son katmanında kaç tane elektron varmış? Bunun da son katmanında 3 tane elektron varmış. Peki burada 3 katından fazla artış nerede var? Burada var. Bakın 496'dan buraya geçmiş. 3 katından fazla. Demek ki bunun da son katmanında bir elektron bulunmaktadır. Şimdi iyonlaşma enerji ile ilgili şu bilgileri verelim. Büyük atomun son elektronu kolay kopar. Bakın burada 2, 8, bakın 2, 8, 1. Bu 3 katmanlı. Diğer arkadaşa baktığınız zaman küçük atomun son elektronu zor kopar. Bu ise 2, 1. Şimdi aradaki mesafeye bakalım. Son elektrona bakalım. Son elektron çekirdeğe uzak. Ama son elektron çekirdeğe yakın. Yakın olan zor kopar, uzak olan kolay kopar. Büyük atomun son elektronu küçük enerjilerle kolayca kopar. Çünkü çekirdeğe uzaktır, çekim gücü azdır. Küçük atomun son elektronu büyük enerjilerle kopar. Çünkü bunlar çekirdeğe yakındır. Arkadaşlar burada küçük enerji veriyorum, kopuyor. Burada ise daha büyük enerji veriyorum ve kopuyor. Küresel simetri olan atomlarda kararlılık vardır. Böyle atomlarda elektron koparmak zordur. Küresel simetri 2A, 5A ve 8A gruplarında vardır. Gruplarda aşağıya inildikçe iyonlaşma enerjisi azalır. Periyotlarda soldan sağa doğru gidildikçe, hatırlayın, soldan sağa doğru gidildikçe atom ne oluyor? Soldan sağa doğru gidildikçe atom küçülüyor. Küçüldükçe koparmak zorlaşıyor. Ondan dolayı iyonlaşma enerjisi artar. Ama küresel simetriden dolayı dizilişimiz 8, 7, 5, 6, 4, 2, 3, 1 şeklindedir. Bu dizilişe dikkat.
Bakın arkadaşlar, en düşük enerji 1A grubudur. Sonra 3A grubudur. Sonra 2A, 4A, 6A, 5A, 7A ve 8A'dır. Giderek artıyor ama özellikle 2A grubunda, 5A grubunda ve 8A grubunda en fazla artış olmakta. Çünkü 2A, 5A ve 8A'da iyonlaşma enerjisi fazla. Küresel simetri var. Elektron ilgisi, gaz halde bulunan bir elementin elektron almasıyla oluşan enerjiye elektron ilgisi diyoruz. Çıkan enerji büyük olursa ilgi de fazla olur. Alınan elektron her zaman son katmana yerleşir çünkü iç katmanlar doludur. Küresel simetri gösteren elementler hariç elektron ilgisi her zaman dışarı ve enerji verir. Şimdi bakalım. Burasında 2, 8 dizilişine sahip bir atom görüyorsunuz. Burada da bir elektron görüyorsunuz. Bu elektron ne yaptı? Atom tarafından çekildi ve 2, 8 iken 2, 8, 1 oldu ve eksi 1 hale geldi. Ve bu esnada dışarıya ne çıktı? Enerji çıktı. İşte biz bu çıkan enerjiye elektron ilgisi diyoruz. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru genelde elektron ilgisi artar. Unutmayın, atom küçüldükçe elektron ilgisi artar. Evet, 2A, 5A ve 8A hariç elektrona ilgi artar. Yani elektron ilgisi en fazla olan 7A grubudur, sonra 6A grubudur, sonra 4A, sonra 3A, sonra da 1A grubudur. 764, 31. 2A, 5A ve 8A bu sıralamanın içinde değildir. Çünkü 2A, 5A ve 8A'da ilgi pozitiftir. Yani istenmiyor. Gruplarda aşağıya doğru inildikçe atom büyür, ilgi azalır. Burada özel bir durum var. Klorun elektron ilgisi flordan fazladır. Elektron ilgisi atomun büyüklüğüyle ters orantılıdır. Büyük atomun ilgisi az, küçük atomun ilgisi fazla. Şimdiki konumuz elektronegatiflik. Elektronegatiflik ne demek? Öncelikle kimyasal bağı tanımlayalım. Kimyasal bağlarda kullanılan ve iki atomu birbirine bağlayan elektronlara bağlayıcı elektron denir. Bağlayıcı elektronlar ortak elektronlardır. Birbirine bağlı atomların ortak elektronları kendine doğru çekme gücüne elektronegatiflik denir.
Elektronegatiflik atom hacmi ile ters orantılıdır. Büyüdükçe azalır, küçüldükçe artar. Burası 8A grubu hariç. Burada elektronegatiflik 7 6'dan, 6 5'ten, 5 4'ten, 3 2 4 3'ten, 3 2'den, 2 de 1'den daha fazla elektronegatiflik değerine bağlıdır. Şimdi burada iki tane atom görüyorsunuz. Brom ve brom. Bu iki brom şu iki elektronla birbirine bağlanmış. Bromları bağlayan bu iki elektron. Bu iki elektronu hem brom kullanmak istiyor, sağdaki brom kullanmak istiyor, hem de soldaki brom kullanmak istiyor. Bu elektronlar ikisine de eşit mesafede. Hangisi daha çok çeker? Tabii ki eşit. Şimdi devam edelim. Burada ise bromla hidrojen birbirine bağlı. Bu iki elektron sayesinde bağlı. Bu iki elektron bromun çekirdeğine uzaktır. Hidrojenin çekirdeğine ise yakındır. Dolayısıyla elektronlar en çok hidrojene gider. Broma ise az gider. Elektronegatiflik molekülün polar ya da apolar oluşunu etkiler. Eğer eşit paylaşım varsa apolardır. Eşit paylaşım yoksa polardır. Elektronegatiflik değerleri birbirine yaklaşırsa, kovalent karakter artar. Elektronegatiflik değerleri birbirinden uzaklaşırsa iyonik karakter artar. Şimdi geriye dönelim. Şimdi bakalım. Buradaki bromla buradaki brom eşit paylaşım. Yani değerler birbirlerine yakın. O zaman buradaki karakter apolardır. Yani kovalent karakter fazladır. Burada ise buradaki hidrojen daha fazla çekiyor. Buradaki brom ise kendine daha az çekiyor. Burada ise iyonik karaktere yaklaşma olayı vardır. İyonik demeyelim, orada yanlış anlaşılmasın. Burada en elektronegatif atom flor, oksijen ve azottur. Evet, burasını tekrarlamış. Burada eşit paylaşım var. Burada ise eşit paylaşım yok. Hangisi kovalent karaktere yakın? Yukarıdaki. Hangisi iyonik karaktere yakın? Aşağıdaki. Metalik veya ametalik özellikler periyodik sistemde elektron verme eğilimi metalik özellik olarak tanımlanır. Unutmayın, metalik özellik elektron verme eğilimi olarak tanımlanır. Elektron alma eğilimi ise ametalik özelliktir. Atom hacmi arttıkça, unutmayın, atom hacmi arttıkça elektron verme eğilimi artar. Elektron verme eğilimi arttığı için de metalik karakter baskındır. Atom küçüldükçe Elektron alma eğilimi artar. Dolayısıyla ametal karakter artar. Metalik özelliği en fazla olan atomların son katmanlarında 1, 2, 3 elektron vardır. Ametal özelliği olan atomların son katmanlarında 4, 5, 6, 7 elektron vardır. Asit veya baz özellikler. Periyodik tablonun sol tarafı baz karakteri, sağ tarafında ise asit karakteri fazladır. Yükseltgenme basamağı. Elementlerin yükseltgenme basamak değeri sıfırdır. 1A metalleri bileşiklerde artı 1 değerliliğine sahiptir. 2A metalleri ise bileşiklerinde artı 2 değerliliğine sahiptir. Hidrojen ametallerle bileşik yaparsa artı 1, metallerle bileşik yaparsa eksi 1 değerine sahiptir. Oksijenli bileşiklerde oksijen eksi 2 değerine sahiptir. Oksijen diflorür bileşiğinde ise oksijen artı 2 değerine sahiptir. 7A grubu metal bileşiklerinde eksi 1 değerlilik alır. 7A grubu kendi aralarında bileşik yaparsa eksi 1 ile artı 7 arasında değerlilik alır. Flor her zaman eksi 1'dir. Bileşiklerde yük toplamı 0'dır. Köklerde ise yük toplamı kök değerine eşittir. Bir de isimlerden bahsedelim. 1A grubu alkali metal, 2A grubu toprak alkali metal, 3A grubu toprak metali, 4A grubu karbon, 5A grubu azot, 6A grubu oksijen ya da kalkojen, 7A grubu halojen, 8A grubu soygaz, B grupları ise geçiş metali olarak isimlendirilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere.